Herkese merhaba, ben Galina. Şüphesiz ki dünyada GALASMART ürünleri en iyidir. Tabii ki bunu hepimiz biliyoruz. Fakat ürün çeşidi o kadar fazla ki sadece base'ler kaç çeşit bulunduruyor. Ona göre biz sizinle bugün anlayacağız ki hangi base'i ne zaman ben kullanacağım. Yoksa bir kutu geldiği zamanımızda biz anlamıyoruz ki ne zaman ne kullanayım ki.
Kutu kutu pensa, elmamı yesem, arkadaşım Ultra Base anlatalım. Her markada tabii ki çeşitli base'imiz var. Aynı zamanda GALASMART içinde siz 3 çeşit base'imiz görüyorsunuz. Her base'imiz farklı özellikler taşıyor. Ne zaman hangisi kullanacağız anlatacağım. Ve her çeşitimiz 10 milimi var ve büyük boy 50 milimimiz var. Flexible base de aynı 10 milim ve 50 milim. 10 milim ve 50 milim. 10 milim açtığımız zaman da siz tabii ki buradaki olan fırçayla kullanacaksınız. Fırça özel tasarım, yarım yuvarlak, o sayısı da sinusları daha kolay gireceksiniz. Base'i beğendim, aktif salonu kullanıyorum, ekonomi yapmak istiyorum. Büyük ebatı alabilirsiniz. Bunu açtığınız zaman da ayrı fırçayla kullanacaksınız. Hangi base ne zaman kullanmalıyız? Biz şimdi örnek olarak size anlatacağız ve göstereceğiz. Herhangi base'i aldıktan sonra mutlaka onu denemelisiniz. Bakın Ultra Base alıyorum. İlk önce kıvamı farkı göreceksiniz. Bu sıvı bir ürün. Bakın akışkanı çok kolay. Formu tutuyor tutuyor ama sıvı biraz. O sayısı da burada yerleştiriyorum. Ne kadar burada yerleştireceğim? Siz tırnakı ne kadar sürüyorsunuz bu kadarcık. Dediğim gibi base sadece birleştiren kattır. Normal tırnaktan ve jel arası veya normal tırnak ve kalıcı oje arası. Onu göre siz ne kadar bu katı kalın yapıyorsunuz burada yerleştirin. Ultra Base'i burada yaptık. Şimdi Flexible Base'i alıyorum. Kıvamı olarak baktığımda bir tık daha yoğun bir kıvamı. Bakın kolay akmıyor. Aynı zamanda bir tık akışkan gibi. Bunu da burada sürüyorum. Şimdi neden bunu yapıyorum anlatacağım sizi. Siz de herhangi base elinizde varsa onu yapın ve o sayısı da kolay anlarsınız. Ve üçüncü çeşidi geliyorum. Rubber Comfort Base. Rubber zaten kauçuk anlamına gelir. Bu törpülenebilir. Törpüyle bile çalışabilirsiniz. Bakın yoğun kıvamıdır ve hiç kolay akmazdır. Onu burada koyuyoruz ve sonra detaylara geçiyoruz. Şimdi bütün base çeşitlerimi burada aktardım. Ne yapıyorum? Lambada bu kağıdı kurutacağım. Lamba içeride base'i oluşturdum ve 60 saniye bastım. Ve 60 saniye bastım. İçeride baktığımız zaman da base'ları biraz sarıya dönük oluyor. Bu herhangi sıkıntı anlamına gelmez. Neden sarıya dönüyor? Bu ultraviolet içinde. Çünkü bizim ürünlerimiz için kesinlikle primer gerekmiyor. Primer zaten içeride bulundurduğu için hafif sarıya dönük oluyor. Bunu ışıkta görebilirsiniz. Ama tırnakta asla bunu göremezsiniz. Şeffaf olur. 3 çeşit base'imizi sürdük. 60 saniye kurutuyoruz. Şimdi kuruttuktan sonra çıkartıyoruz. Hakikaten herhangi sarılık falan burada görmüyoruz. Sadece UV ışıkta bunu görebiliyorsunuz. O da ne kaynaklı? Çünkü base içinde primer içeriyor. O sayısı da bir üründen atlamış oluyorsunuz. Primer'i herhangi Gala base'ini kullanmaya gerekmiyor.
Base'imiz kurudu ve dediğim gibi eğer base'e dokunursak yapışkan katı var. Bu gayet normal. Kurumamış anlamına gelmez. İstiyorsunuz cleanser'le silebilirsiniz. Bu base parçası ultra base'ini geçiyor. Öbürünü de alıyorum. Neden bunu yapıyorum şimdi anlayacaksınız. Aynı siliyorum cleanser'le, yapışkanı kalmasın ve burada yerleştiriyorum. Base'larımızı alıyoruz. Dediğim gibi bu Ultra Base ve biz ne görüyoruz burada? Ultra Base en sıvı olanı, sıvı. Şimdi Rubber Comfort Base en yoğun, yoğun. Flexible Base orta yoğun. Biz bunu kıvamından görüyoruz, orta yoğun. O sayısı da onun kullanımı farklıdır. Şimdi anlatıyorum. Ultra Base'i en sıvı olanı elime aldım. Şu an ben ne görüyorum? Bu base şöyle bir esneklik olarak bakın. Esnek mi? Evet. Sıvı mı? Evet. Bu yüzden dediğim gibi hangi tırnaka gidebilir? Eğer yani bu olanı daha esneklik göreceksiniz. Kırılıyor mu kolay? Hayır, kırılmıyor. Tabii ki esneklik var ama sıvı. O sayesinde biz ne yapıyoruz? Hangi tırnaka uygulanabiliriz? İlk önce şey net bilin ki protez altında olur. Protez altında. Yani jel altında kullanabilirsiniz. Jel. Çünkü sıvı. Ekstra güçlendirme yapabilir misiniz bununla? Hayır. Çünkü o sıvı. Bu yüzden eğer siz tırnakları güçlü sahibisiniz, siz güçlü tırnak üzerine kalıcı oje altında, güçlü tırnak, kalıcı oje altında kullanabilirsiniz. Çünkü sıvı ve çünkü çok çok esnek değil, kırılmaz ama esneklik bunlara göre daha az. Ultra Base, protez jel altında kullanabilirsiniz, ince tabaka oluşturabilirsiniz ve güçlü tırnak kalıcı oje altında kullanabilirsiniz. Şimdi Flexible Base'i alıyorum. Bunun onun testleri. Ve şimdi bakıyorum ki daha yoğun oturuyor. Kıvamı da bir tık daha yoğun. Esnek mi? Esnek. Kırılıyor mu? Hayır, kırılmıyor. Bakın sona kadar kapatıyorum. Herhangi çatlanma falan vermiyor. Demek ki eğer sizin tırnaklarınız zayıfsa o zaman bunu kullanabilirsiniz. Mesela bir zayıf tırnaka, zayıf tırnak. Hem jele altında kullanabilirsiniz, hem kalıcı oje altında kullanabilirsiniz. Artı güçlendirme sistem yapabilirsiniz. Güçlendirme sistem nasıl oluyor? Kalıcı oje altında mesela tırnaklarımız bir tık uzunsa, burada kısa tırnak daha fazla gider. Bir tık uzunsa o zaman esneklik ekstra olarak eklemesi gerekli ve bunu kullanabiliriz. Çünkü esnek ekleyebiliriz, hiç kırılmaz ve zayıf tırnaka da güçlendirme yapabilirsiniz. Jel altında tabii ki kullanabilirsiniz. Üçüncü Rubber Comfort Base, kauçuk esanslı en yoğun kalanları göre. Bakıyoruz, testere alıyoruz ve dediğim gibi bunu da katlatıyoruz. Katlanıyoruz. En esnek, en esnek, en yoğun kıvamı. Hiçbir çatlanma falan hiçbir şey oluşmuyor. Ne anlamına gelir? Demek ki jel altında kullanabilir misiniz? Kullanabilirsiniz. Yani çünkü birleştirme katı uygundur. Kalıcı oje altında <clears throat> kullanabilirsiniz, kullanabilirsiniz. <clears throat> Tırnak zayıfsa Çok çok zayıfsa o zaman ekstra esneklik eklemeye gerekiyor. O zaman çok zayıf tırnaka, zayıfsa çok zayıf tırnaka kalıcı oje güçlendirme sistemi yapabiliyoruz. Sonuç olarak en sıvısı Ultra Base, sağlıklı ve güçlü tırnaka ve protez altında hızlı çalışan için uygundur. İkinci olarak Flexible Base unutmuyoruz. Siz bunu orta yoğunluk olduğu için kalıcı oje altında artı güçlendirme sistem kalıcı oje altında kullanabilirsiniz. Jel altında kullanabilirsiniz. Artık tips, jel tips var. Onu altında birleştirme olarak kullanabilirsiniz. Çünkü orta yoğunluk. Üçüncü rubber en kauçuklu, en yoğun olanı jel altında kullanabiliyoruz istediği zamanında. Artı tips, jel tips'a eklenebiliyoruz, birleştirebilir çünkü yoğun kıvamıdır. Kalıcı oje zayıf, çok çok zayıf tırnaka, komple yıpranmış tırnaka onu kullanabiliriz. Neden? Çünkü yoğun kıvamı, kauçuk esanslı, hem aynı zaman beslenir, esneklik verir, tırnak kırılmaz onundan sonra. Ve tekrar söylüyorum, primer kullanmaya Gala ürünleri gerekmiyor. Büyük ebatta var. İlk önce başlangıcında büyük mu alın, küçük mü alın? Küçük alıp deneyebilirsiniz. Ondan sonra bakarsınız ki ekonomik büyük boya geçebilirsiniz. Daha avantajlı hem fiyata hem ebat olarak çıkarsınız. Herkese seviyorum. Doğru ürün kullanalım, doğru seçimini yapalım, sağlıklı işlem olsun.